Ben oğlum, oğlumu çok severim.
Spor yapmayı sever misin?
Evet.
Hareket etmeyi sever misin?
Evet.
Projeyi sevdin mi?
Evet. Oraya çok güzel. Oraya çok güzel.
Peki balım projemizi sevdin mi?
Sevdim. Bir şeyi çok sevdim.
Oyun oynamayı seviyor musun peki Çağatay?
Veya
Hareket etmeyi seviyor musun?
aha.
Peki oyun ve hareket projemizi beğendin mi, sevdin mi?
Badır. Hareket etkinlikleri çok seviyorum.